Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı ve Salahattin İl Meclisi Üyesi Ali Haşim Muhtaroğlu, yirmi Nisan yerel seçimler öncesi toplumun tüm kesimleriyle bir araya gelmeyi sürdürüyor. Salahattin Türkmenleri listesinin bir numaralı Salahattin İl Meclisi adayı Ali Haşim Muhtaroğlu bu kez Tuzhurmatu ilçesindeki Türkmen esnaflarla bir araya gelerek seçmenlerin önemini konuştu.
Muhtaroğlu'na bu kez esnaflardan destek geldi. Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı ve Salahattin İl Meclis Üyesi Ali Haşim Muhtaroğlu, yirmi Nisan yerel seçimler öncesi toplumun tüm kesimleriyle bir araya gelmeyi sürdürüyor. Salahattin Türkmenleri listesinin bir numaralı Salahattin İl Meclisi adayı Ali Haşim Muhtaroğlu bu kez Tuzhurmatu ilçesindeki Türkmen esnaflarla bir araya gelerek seçimlerin önemini konuştu. Tuzhurmatu ilçesinin farklı bölgelerindeki esnaflardan oluşan bir heyet Ali Haşim Muhtaroğlu'nu Irak Türkmen Cephesi Salahattin İl Başkanlığı'nda ziyaret etti. Muhtaroğlu heyete seçim süreci ve son gelişmelere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Esnaf hakları için yapılan çalışmaları anlatan Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Ali Haşim Muhtaroğlu, Türkmenlerin bugünlerde özellikle seçim döneminde en çok birlik ve beraberliğe ihtiyacı olduğunu söyledi. Esnaflarda var olan bazı sorunları dile getirerek çözüm önerilerinde bulundu. Muhtaroğlu sorunların giderilmesi için çalıştıklarını ve çalışmaya devam edeceklerini bildirdi. Esnaflar yirmi Nisan günü yapılacak olan yerel seçimlere katılarak oylarını Salahattin Türkmenleri listesinin bir numaralı adayı Ali Haşim Muhtaroğlu'na vereceklerini bildirdiler.
Geldik intikabdan tarafa başkan yanına isterim her milleti, her Türkmen adamı inşallah bizim cebheye versin. E, yirmi Nisan'da intixabat happa alem bili bizim milletimiz bize cebhe yarayandı. Bizim xeyrimize, şerimize cebhedir. Paran getiren, axtaran xeyrimizi, şerimizi, xəstəmizi, təziyəmizi, hapı şey gezen bizim başkandı cebhe cemaati.
Nasıl kaimedir?
Kaime dört yüz altmış beş teselsül bir isterim ey dostum, ahbabım, kardeşim, nenem, babam, kardeşlerim hapsı bilirler işte bize yarayan kimdi? Teselsül rakam bir dört yüz altmış beş cebhe kaimesi Türkmen Salahaddin Ali Haşim Muhtaroğlu.
Ali Haşim.
Alem ihtiyadi deyirlər, Ali Haşimə veririk ihtiyadi. Ətraf məmləkət xalqı, dost xalqı hepsi yani bu hakikaten.
Niçin Ali Haşim'e versin?
Vallahi çok başardı. Yani çok şey meşrular etti, çok şeyler etti. Mektepler görürük, şeyler görürük, gözle görürük işte.
Cebhe Türkmeniye'de دعم وتأييد أستاذ علي هاشم مختاروغلو القائمة dört yüz altmış beş teselsül bir دعمimiz budur, milletten ricamız budur. Gelsinler intixabata, sesleri versinler kaimede.
Niçin Ali Haşim Muhtaroğlu'nu siz versiniz?
Çünkü e, bu insan kadirdir e, ettiği işlere.
Musul